Fenerbahçe orta saha transferi için Premier Lig'den Bissouma ve Partey'i gündemine aldı. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını hızlandıran Sarı Lacivertliler, orta saha rotasyonuna farklı bir profil kazandırmak için harekete geçti. Yönetim bu doğrultuda Premier Lig'in iki önemli ismiyle temas kurdu.
I'm born in Ivory Coast, in um, my, my dad uh, village.
Fenerbahçe bir süredir gündeminde yer alan Tottenham'dan Yves Bissouma için resmi girişimlere başladı. yirmi sekiz yaşındaki Malili orta saha oyuncusu iki bin yirmi iki yılında Brighton'dan Tottenham'a yirmi dokuz milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Bu sezon tüm kulvarlarda kırk dört maça çıkan Bissouma iki gol kaydetti ve istikrarlı bir performans ortaya koydu. Tottenham'ın Bissouma'yı elden çıkarma planlarını hızlandırdığı öğrenilirken, yıldız oyuncunun sözleşmesinin sona ermesine yalnızca bir yıl kalması Fenerbahçe cephesinin elini güçlendiriyor. Fizik gücü, top kapma becerisi ve Premier Lig deneyimiyle dikkat çeken Bissouma, sarı lacivertli ekip için ciddi bir alternatif konumunda.
It's something that uh, makes me feel great, make me feel.
Fenerbahçe'nin orta saha için